Merhabalar arkadaşlar. Dersimizin konusu dosya ve klasör işlemleri. Bildiğiniz gibi programlama yaparken bilgisayarımızın sabit depolama ünitesine ulaşmamızı gerektirecek durumlar oluşabilir. Bir şeyleri kaydetmek için ya da bir şeyleri okumak için. Öncelikle bu depolama ünitesinden bahsedelim. Yani hard diskimizden bahsedelim. Hard diskimiz bilgisayarımızda dosyaların kalıcı olarak depolandığı birimdir. Bu depolama birimimiz çeşitli büyüklüklerde olabiliyor arkadaşlar. Günümüz itibariyle işte 500 GB, 1 TB, 2 TB ve üzeri büyüklüklerde olabiliyor. Biz programlarımızı yazarken zaman zaman depolama birimine bir şeyler depolama ihtiyacı duyabiliyoruz. Depolarken de tabii programlama dili kısmına geleceğiz. İlgili komutları var. Ama buradayken hazır depolama biriminin yapısından bahsedelim. Depolama birimimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi klasörler halinde ve dosyalar halinde. Dosyalara erişim farklı, klasörlerle ilgili yapılacak işlemler farklıdır. Klasörler bir nevi bölmeler oluştururlar hard diskimizde. Dosyaları içerisine koyacağımız bölmeler oluştururlar. Bu da tabii iç içe yerleştirildiği zaman kendi içerisinde hiyerarşik bir yapı oluşur. Bu hiyerarşik yapıya erişim içinde bu klasörlerin isimlerinden oluşan bir yapı meydana gelir. Bu yapıya biz dizin diyoruz. Örneğin masaüstümüzün dizinini bir görelim. Bu arada bilmeyenler için masaüstümüzde bir klasördür arkadaşlar. Burada bakın şurada görmüş olduğunuz yapı bizim masaüstümüzün dizinidir. Tabi program içerisinde kullanacağımız dizin bu değil arkadaşlar. Buraya tıkladığımız zaman göreceğimiz şeydir. Asıl programlama yaparken kullanacağımız dizin odur. Bu ise Windows'un biz kullanıcıları daha rahat anlayabilmesi için yaptığı isimlendirmedir. Orijinalde ise biz programlama yaparken kullanacağımız dizin ise şu olacaktır. Gördüğünüz gibi bu bir masaüstünün dizini. Burada şuradaki en baştaki harfe sürücü harfi diyoruz arkadaşlar. Windows'ta depolama birimleri harflendirme ile isimlendirilir.
A harfinden başlayarak B, C, D şeklinde isimlendirilir. Neden hep C'den başladığını görürüz. Bunun belki bilmeyenler vardır, ondan bahsedelim. Arkadaşlar A harfi kalıcı olarak eskiden tabii ki şu anda pek kalmadı ama disket sürücüler için ayrılmış durumdaydı. Disket sürücüsü şöyle hemen bir görsel gösterelim. Şöyle bir sürücüydü arkadaşlar. İçerisine disket dediğimiz kasetleri yerleştirdiğimiz bir depolama birimiydi. Çok küçüktü. Neti 1.38 MB gibi bir rakamdı. Şu an için kullanımda değil. Bunun üzerinde çok durmuyorum. Sürücülerin ilk harfi olan A disket sürücüsü için ayrılmış durumdaydı. B harfi ise yine ikinci disket sürücüsü için ayrılmış durumdaydı. A ve B şeklinde iki tane disket sürücüsü bulunabiliyordu. Bunlar ayrılmış durumda. Halen güncellenmiş değil bu durum. Yani Windows'ta sürücülerimiz hala hard diskten bahsediyoruz tabi burada. Hard diskler C'den başlıyor. Ondan sonraki bilgisayarımızdaki her bir sürücüye Windows bir harf atıyor. Bu sürücülere tabii ki şu an hala kullanmakta olduğumuz DVD sürücülerimiz de dahil ya da bilgisayarımıza harici olarak takacağımız USB bellekler de buna dahil, her birine bir harf atıyor. Bu harfle başlıyor o sürücünün dizini. Bu harf bizim için çok önemli çünkü bunlara erişirken bu harfler üzerinden erişeceğiz. Her dizin bununla başlayacak. Gördüğünüz gibi bir masaüstü dizine erişmiştik. Şöyle gösterelim. Masaüstünün dizini C kök dizinden başlamak üzere şu şekilde bir dizini var. Masaüstünü. Biz bunu kullanarak dosyalarımıza erişiyoruz. Tabi bilgisayarımızda binlerce dizin olabilir arkadaşlar. Bilgisayarımızdaki veri miktarına göre bu değişir. Sadece Windows klasörü bile kendi içerisinde binlerce alt dizinden oluşur. Kendi içerisinde çok fazla klasörden oluşur gördüğünüz gibi. Hiyerarşik bir yapı vardır. Bu dizinlerde dediğim gibi dosyaları klasörlere bölmek için nasıl bir iş yerindeki evraklar kolay erişilebilsin diye bir karmaşa yaratmasın diye klasörleniyorsa buradaki mantık da aynı. Dosyalar klasörler halinde hard diskimizde yerleşiyor ki daha kolay yönetilebilsinler.
Hem görsel açıdan daha kolay hem de teknik açıdan daha kolay dosyalara erişmemizi sağlıyor klasörler. Ama burada asıl veriyi saklayan şeyler dosyalar. Bunlar arkadaşlar. Veriler dosyaların içerisinde yer alır. Şimdi gelelim dosya işlemlerini biz C# dilinde nasıl yapacağız? Bir proje açalım. Windows Form uygulaması, tabi görsel programlama dersinde olduğumuz için. Evet. Şimdi bunun için dosya işlemleri için şöyle basit bir arayüz oluşturalım. Bir buton, bir tane rich text box olsun. Bir de text box olsun. Bunu tabi biraz daha büyütelim. Şunu da şöyle yapalım. Şimdi şuraya dosyanın kaydedileceği dizini, dosyanın adını yazalım. Şurada da dosyanın içerisine kaydedilecek olan veriyi yazalım. Rich text box'ın içerisine. Öncelikle şu butonla ismini değiştirelim. Kaydet diyelim butonun üzerindeki yazıyı. Butonun adını da kaydet btn koyuyorum. Kod içerisinde görünen adı o olacak. Formun ismini de, bunları derslerde genellikle dikkat edeceğim. Hem öğrenilsin diye, isimleri nerelerden değişiyor, kısa yollar alışılsın diye. Şu da text formun üzerinde yazan şu yazı. Onu da değiştirelim bu arada.
Şu şekilde değiştirmiş olduk. Text box'ın da ismini değiştirelim. Dizin txt olsun bunun adı. Şunun da adı veri olsun. Veri rich text box'ın kısaltılması olan bir isim vermiş olalım. Hatta bu rich text box'ı biraz daha büyütebiliriz. Şimdi yapacağımız şeyi tekrar hatırlatalım. Şuradan dosyanın kaydedileceği dizini, adını, uzantısını gireceğiz. Şu da o dosyanın içerisine kaydedeceğimiz veri. Tabi burada ilk başta metin tabanlı dosyalarla başladık. Yani Notepad, hatırlatalım, metin tabanlı dosya ne? Şöyle metin belgesinde başladım dosya işlemlerine ama tabi bütün dosyalar metin belgesi şeklinde değil. Ona da sırasıyla geleceğiz. Arayüzümüzü hazırladık. Kodu görüntüle diyelim. Buraya geldik. Şimdi buraya niye geldim şu anda? Neden butonu tıklayıp gelmedim? Öncelikle arkadaşlar dosya işlemleri için bir kütüphaneyi yazmamız gerekiyor buraya. Çünkü dosya işlemleriyle ilgili komutlar şurada mevcut varsayılan olarak gelen kütüphanelerin içerisinde yok. Onun için buraya ekliyorum system.io. Input output'un kısaltması olan system.io'yu girdim. Şimdi artık hazırız dosya işlemleriyle çalışmaya. <clears throat> Bunun için ne yapacaktık? Buraya kaydet dediğimiz zaman dosyaya kaydedilecekti. Butonu çift tıklıyorum. Emri verecek olan, başlatacak, işlemi başlatacak olan şey kaydet butonuydu. Bir metin dosyası oluşturmak ve içerisine veri yazmak için kullanılabilecek en yaygın komutlardan bir tanesi StreamWriter'dır. Şimdi StreamWriter komutunun bir örneğini oluşturuyorum. Ve bu esnada StreamWriter'a dosyanın dizinini, adını ve uzantısını belirtmem gerekiyor. İstersek buraya sabit bir dizin yazabiliriz arkadaşlar. Şuraya veri.txt gibi bir dizin istersek yazabiliriz. Hiçbir engel yok. Çalıştırdığınız takdirde tabi izin problemi yaşayabilirsiniz. Bunu uyaralım hemen. Çünkü işletim sistemi C sürücüsünü korumaya alır. Özellikle kök dizinini. Oraya izin vermeyebilir. O durumda eğer yönetici olarak çalıştırmanız gerekebilir programı. Bunu da aklınızda bulunsun. Şu şekilde dizin belirterek bu dosyayı açabiliriz.
Burada neden çift slash kullandığımızdan da bahsedelim. Arkadaşlar, C Sharp'ta dizin belirtirken slash'ları tek kullanmıyoruz. Tek kullanacak olursak hata verecektir. Bunu şu an çalıştırmaya kalkacak olursak bu hata verecektir. Dizinler her zaman ya çift slash kullanılır ya da tek slash kullanılacaksa eğer başına at işareti konulur. Buna dikkat edelim. Ama biz bu uygulamada dizin belirtmeyeceğiz. Dizinimiz çünkü text box'tan geleceği için şöyle dizin txt nokta text'ten gelecek bizim dizinimiz. Yani şuraya yazacağız biz dizini. Buradan alacak. Şimdi dizin ve dosya adı uzantısı girildi oradan. Şimdi geldik veriyi yazmaya. Sv nokta writeLine. Verimiz de rich text box'tan gelecekti. Rich text box'ın ismini değiştirmiştik hatırlarsanız. Şöyle bir kısaltma kullanmıştık. Veri rtb.text bizim rich text box'ımızın kullanımı. Son olarak da dosyamızı kapatıyoruz arkadaşlar. Dosyamızı kapatmayacak olursak veri kaydedilmez. Çünkü dosya açık kalmış olacaktır. Henüz Windows 10'un açılmış ama sonucu belli olmayan bir dosya olarak kabul eder. Programı kapatsanız bile içerisinde veri göremezsiniz. Açık bırakacak olursanız mutlaka kapatılması gerekir. Bakın, dosya işlemleri 3 adımda gerçekleşiyor. Bir metin dosyasının açılması, dosyanın oluşturulması sıfırdan. İkinci adım dosyaya veri yazma. Üçüncü adımda dosyanın kapatılması. Bu üç adımda veri yazma işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi isterseniz bir test edelim. Bu arada şurada bir hata fark ettim. Çok önemli değil. Hemen düzeltebiliriz. Başlat diyelim. Dizinimizi yazıyorum. Örneğin masaüstünün dizinini yazıyorum. Slash users. Az önce bakmıştım, oradan biliyorum users. Sizdeki işletim sisteminde bu Türkçe de olabilir arkadaşlar. Kullanıcılar da yazıyor olabilir. Bunu bakmanız lazım siz de bizzat. Benim kullanıcı adım Ömer'di. Desktop slash veri dosyası, şöyle alt çizgi ver, veri dosyası nokta txt uzantısı ile birlikte yazıyorum. Şimdi verimizi de yazalım içerisine.
Şöyle yazdım. Kaydet diyelim. Bakalım dosyamız oluşmuş mu? Şu anda dosyamızın oluşmuş olması lazım. Evet, bakın dosyamız oluşmuş durumda. Zaten tarih saati yazıyor üzerinde, görebilirsiniz. İçerisinde de yazmış olduğumuz veri yer alıyor arkadaşlar. Şu anda başarıyla oluşturduk. Herhangi bir problem yok. Bunları silebiliriz şu anda. Eğer tekrar tıklayacak olursam yine bir tane dosya oluşacaktır. Gördüğünüz gibi. Dosyamızın oluşturulması ve içerisine veri yazılması işlemi C#'ta bu kadar arkadaşlar. Oldukça basit olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu veriyi okuma işlemi yapalım. Ve birazcık daha büyüttüm. Yine bir başka rich text box'ın içerisine de okuyalım. Hatta buraya biraz label ekleyelim. Neyin ne olduğu da belli olsun. Şöyle label üzerine yazalım. Şu bizim dizinimizi oluşturuyor. Şuna da veri diyelim üstüne. Şuraya yazalım. Yazılacak veri diyelim buna. Yine şuraya bir label daha ekleyelim. Okunan veri diyelim buna da. Yani tanımlamış olalım buradaki yapılan işlevi bir nevi. Değilse label'ın bir işlevi yok arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Label adı üstünde etiket zaten. Şurada da oku yazalım butonun üzerine. İsmini de oku btn olarak değiştiriyorum. Şöyle. Tamamdır. Şimdi okuma işlemini yapabiliriz arkadaşlar. <clears throat> Tıklayalım.
Okumak için de ayrıca bir komutumuz var arkadaşlar. Bu iş için özel olarak ayrılmış metin tabanlı dosyalar okunması için bir komutumuz var. Yine aynı kütüphanenin mutlaka ekli olması gerekiyor okuma işlemi içinde. Using system.io'nun mutlaka ekli olması gerekiyor. Aynı kütüphanenin içerisinde okumakla ilgili komutlar da mevcut. Bu dersi burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.